Çorum'da üretim yapan çiftçiler için 100 bin koyun projesi tanıtıldı. Projeyle çiftçilere 100 koyunun yanı sıra 150 bin lira faizsiz kredi verilecek.
Çorum çiftçisi için, Çorum'da kırsalda yaşayan kardeşlerimiz için, hatta şehir merkezinde yaşayıp da köyle ilişkisi olan kardeşlerimiz için de önemli bir gün.
AK Parti Milletvekili ve Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Sami Ceylan, beraberinde İl Başkanı Avukat Yusuf Ahlatçı, Merkez İlçe Başkanı Erhan Akar ve Ziraat Odası Başkanı Mehmet Sayan ile birlikte parti binasında bir basın toplantısı düzenledi. Toplantıda Çorum için 100 bin koyun projesini hayata geçirdiklerini dile getiren Milletvekili Ceylan, projenin detaylarından bahsetti.
Bu projenin ismi Koyun Yetiştiriciliği Çorum'da Kalkınma Projesi. Koyun Yetiştiriciliği Kalkınma Projesi Çorum'da. Ya da şöyle diyebiliriz. Koyun Yetiştiriciliği Çorum Kalkınma Projesi diyebiliriz buna. Bunun detayları nasıl? Onu sizlere biraz bahsetmek isterim. Veya amacımız ne burada? Onu sizlere biraz bahsetmek isteyeceğiz. Amacımız şu. İşletme ölçeklerinin birincisinde büyütülmesi. Koyun yetiştiriciliği yapan mevcut arkadaşlarımızın, mevcut çiftçilerimizin ölçeklerinin büyütülmesi, yani koyun sayısının artırılması birinci önceliğimiz. İkinci önceliğimiz yine ülkemizdeki küçükbaş hayvan varlığının 30 milyondan 80 milyona çıkartmak için Çorum'da da 100 bin adet artırıma gitmek. Yine üçüncü önceliğimiz atıl duran işletme kapasitelerini tekrar üretime başlatmak. Yani daha önce arkadaşlarımız koyun yetiştiriciliği yapıyorsa, eğer tesisleri atıl durumdaysa bunlara 100 tane koyun vererek bunları tekrar sisteme dahil etmek. Dördüncüsü değerli arkadaşlar,
Çorum'da üreticilerin üretim kapasitesini artırmak amacıyla projeyi başlattıklarını ifade eden Ceylan, 1000 çiftçiye 100'er koyun verileceğini, bunun yanında 150 bin lira faizsiz kredi desteği sağlanacağını açıkladı.
kişi başı 100 koyun alacak. Bu ne eder? 1000 kişi eder ortalama, değil mi? 1000 kişi de kardeşlerimizin üreticinin kar etmesinin yolu, bu koyunları alıp verimli bir şekilde üreterek kar etmesinin yolu mera kullanımını Çorum'da artırmamız gerekiyor. Çünkü hayvan yetiştiriciliğinde siz de takdir edersiniz, en büyük girdi yem girdisi. Bunun için de meraları biz Tarım İl Müdürlüğü kanalıyla ıslah edip tekrar çiftçimizin, üreticimizin Üreticimizin imkanları dahilinde onların kullanımını açarak üretim girdisini, maliyetlerini düşürmek. Ziraat Bankası'yla son 3 aydır yaptığımız çalışmalarda dün nihayete erdi. Dün Ziraat Bankası Bölge Müdürümüz Tarım İl Müdürlüğü bağlı arkadaşlarımıza özel bir briefing verdi, yol haritası çizdi. Ziraat Bankası kanalıyla 100 bin lirası sıfır faiz. Bakın 100 bin lirada tamamen faizi devlet olarak süspanse ediyoruz. Faizi hükümet olarak biz karşılıyoruz. İkincisi 100 bin artı 50 bin. 50 bin lirasını ise yine üst bir kısmını süspanse ediyoruz faizin. Sadece %4'ünü alıyoruz 50 bin liranın. Ödemesi nasıl? Bir yıl ödemesiz, 7 yıl ödemeli. Güzel değil mi? Bir yıl ödemesiz, 7 yıl ödemeli, 100 bin lirası sıfır faiz, 50 bin lirası da %4 faize, 150 bin lira çiftçimize kredi veriyoruz. Ve bu krediyi de zorlaştırmadan sadece 2 tane kefille vatandaşımız gelecek, bankamızdan kredisini alacak.